Zorunlu araç sigortası ile ilgili sigorta şirketleri kaza başı maddi hasar, yaralanma, ölüm gibi durumlarda para ödemesi yapıyor. Bundan bir sene önce çocuğum trafik kazası geçirdi. Sigorta şirketinden alacağımız para caiz mi? Evet. Çünkü böyle bir anlaşma yapılmış oluyor ve bir kaza durumunda yani yardımcı olacaksınız. Onlar da ona göre para alıyorlar her ay ya da her yıl e, para alıyorlar. Onun e, karşılığında da böyle yardım sözü veriyorlar. Akit yapılıyor karşılıklı. Dolayısıyla o aktin yerine getirilmesi gerekir. Akitte İslam'a aykırı bir durum yoksa. Sigorta nedir? Sigorta bir kişiye gelen zararın topluma dağıtılmasıdır. Yani mesela arabanız perişan oluyor, onu siz karşılayamazsınız. Ama her ay böyle biraz prim vermişsiniz. Herkes vermiş. Orada havuzda bir para toplanmış. O paradan sizin ihtiyacınızın karşılanması bir bakıma toplumsal yardımlaşma. Bunda sorun yok. Ekseri ulemaya göre sigorta caizdir. Ancak sigorta şirketleri topladıkları o primleri faizde kullanıyor ya da haram işlerde kullanıyorlarsa o firmalar tercih edilemez. Ama zaten bu zorunlu sigorta, devletin mecbur ettiği sigorta, o zaten mecburidir ve e, faiz vesaire varsa da ondan günahı devletin boynuna. Zaten sigorta yapmadığınız zaman arabanızı bağlarlar. Mecbursunuz, sigorta yapacaksınız. E, ve prim ödediğiniz için de yardım alma hakkınız vardır. E, bunda İslam'a aykırı bir durum söz konusu değil.